Merhaba arkadaşlar. Cristobal Colon diye başlayan metnimizi çek- çevireceğiz şu anda. Yani hem çevireceğiz hem o boşlukları dolduracağız. Ee, Cristobal Colon Türkçe'ye Kristof Kolomb diye geçmişti. Bir sürü dilde farklı farklı yazılım ve farklı farklı okunuşları var. Ee, her dilin kendi yapısıyla alakalı işte yazım alışkanlıkları ve çeviriden kaynaklanan değişik değişik isim verilmiş. Dediğim gibi Türkçe'de Kristof Kolomb, İspanyolcası Cristobal Colón. Bir öncekinde zaten e, üç, dört, altı ve sekizi kullanmıştık. Dolayısıyla geri kalan e, boşluklar, şimdi cümlelerle de boşlukları dolduracağız. Haydi başlıyorum. Ne demiş birincisi? Cristobal Colón deyip hemen şuraya noktayı koyuyor ve arkasından sus padres neydi? Ebeveynleri. Demek ki o birinci bölümde hakikaten bir bakalım aşağıda ne kalmıştı zaten. Ya buraya en güzel zaten şu doğumuyla ilgili olan cümle denk gelir. Dolayısıyla bir kere daha okuyup o zaman ondan sonra da çevireyim. Cristobal Colón nació en Génova, Italia en mil cuatrocientos cincuenta y uno. Basit bir cümle. Cristobal Colón bin dört yüz elli birde İtalya, Cenova'da doğdu. Hemen devam ediyorum. Sus padres fueron Domenico Colombo y Susana Fontana Rosa. Yine basit bir cümle. Ebeveynleri Domenico Colombo ve Susana Fontana Rosa idi diyor, değil mi? Fueron. Desde joven navegó en el mar Mediterráneo. Yani yine kısa ve rahat bir cümle. Buradaki desde ne anlama geliyor? Hani hangi anlamı vurgulamış orada? Hangi ifadenin altını çiziyor? İşte gençliğinden itibaren, değil mi? Genç yaşından itibaren ne yaptı? Navegó en el mar Mediterráneo. Akdeniz'de navegar. Navegar'ı biz günümüzde daha çok hani günlük hayatta bakarsam internet için çok kullanıyoruz, değil mi? Navegar por internet. İşte internette dolaşmak, böyle sayfa açıp kapatmak, değil mi? Konudan konuya geçerek hani bizim surf yapmak dediğimiz olay. Kendi anlamı ne peki navegar'ın? Hakikaten bir aletle denize açılmak. E, alet de tuhaf oldu şimdi, bir gemi, efendim yat, e, yelkenli falan gibi bir motorlu bir aracı olan veyahut da işte rüzgar gücüyle giden e, deniz aracıyla suya açılmak. Suda seyir etmek diyebilirim aslında, değil mi? Suda seyir etmek. Ha, hakikaten bak şöyle bir şey girebilirim araya. Karada seyretmek, karada e, Seyir halinde olmak neydi? Seyahat etmek daha doğrusu viajar. Doğru mu? Viajar karada seyahat etmek. İşte suda seyahat etmek de navegar oluyor. Bak böyle daha güzel oturur belki kafamıza. Karadaki seyahat viajar, sudaki seyahat navegar. Dolayısıyla genç yaşından itibaren Akdeniz'de seyahat etti. Denize açıldı. Devam ediyorum buradan. En mil cuatrocientos setenta y seis llegó a Portugal y se incorporó a sus expediciones por el noroeste de África. bin dört yüz yetmiş altıda ne yapıyor? Portekiz'e varıyor, geliyor, ulaşıyor. Ulaştı, vardı, pardon. Y se incorporó a sus expediciones por el noroeste de África. Sondan toparlıyorum. Afrika'nın kuzeybatısındaki e, araştırma gezilerine dahil oldu, katıldı. Portekiz'in gezilerine, değil mi? Portekiz tarafı, yani o topraklardan itibaren yapılan gezilere. Geçiyorum öbür cümleye. Por esos años empezó a soñar con una ruta marítima a la China cruzando el Océano Atlántico, creyendo que era un mar estrecho. Sırayla bir gidelim bakalım nasıl toparlanacak. Por esos años, bu yıllarda empezó a soñar, hayal etmeye başladı. Neyi hayal etti? Con una ruta marítima a la China. Çin'e, Çin'e doğru giden değil mi? Çin'e deniz yolu, deniz rotasını hayal etmeye başladı. Soñar con. Tamam, bir şeyi hayal etmek. Soñar con. Gerundio ile bağlamış. Cruzando el Océano Atlántico, Atlantik Okyanusu'nu geçerek Çin'e bir deniz yolu. Ve bu Atlantik Okyanusu'na da ne yapıyor? Virgülle bir yan açıklama ekliyor. Creyendo que era un mar estrecho, dar bir deniz olduğunu düşünerek, varsayarak, inanarak. Evet, koca Atlantik Okyanusu'nu dar bir deniz olarak kabul ettiği için, hayal ettiği için Çin'e doğru oradan bir yol bulurum ben diyor. Peki, bu boşluğa ne gelebilir? Bir bakalım aşağı, çünkü başlı başına bir cümle olacağı için. Şu aşağıdaki sekizi zaten öbür tarafta kullanmıştık. Bunu kullandık. Hatta şunun yanına bir E yazayım ben. Ne kaldı geriye? Hmm, en mil cuatro, evet, şu beşi oraya koyacağız. En mil cuatrocientos noventa y dos consiguió la ayuda de la reina Isabela de Castilla. bin dört yüz doksan iki yılında Castilla Kraliçesi Isabel'in yardımını almaya başardı, elde etti.
Ve arkasından diyor ki después de firmar la capitulación de Santa Fe, diecisiete de abril de mil cuatrocientos noventa y dos, empezó su primer viaje. Şu hmm, ne denir buna, parantez. Ha, parantezden <laughs> itibaren başlıyorum. bin dört yüz doksan iki Nisan, on yedi Nisan bin dört yüz doksan ikide Santa Fe kapitülasyonunu imzaladıktan sonra ilk yolculuğuna, ilk seyahatine başladı. Bu Santa Fe kapitülasyonuna sonra ben geri döneceğim. Biraz bilgi vereceğim onunla ilgili size. El doce de octubre de mil cuatrocientos noventa y dos llegó a la isla Guanahani y la llamó San Salvador. Ne yaptı? on iki Ekim bin dört yüz doksan iki yılında veya bin dört yüz doksan ikide Guanahani adasına vardı ve ona San Salvador adını verdi. Yani onu o şekilde isimlendirdi. Evet, bu yıllarda tüm e, nasıl diyeyim, yeni toprak istila eden ülkeler, bunu İngiltere çok yaptı, İspanyollar çok yaptı. Deniz yolculuklarında elde ettikleri topraklara hemen çat diye yeni bir isim verdiler. Kristof Kolomb da zaten İspanya kraliyet ailesi adına, yani İspanya Krallığı adına seyahat, seyahatlerini yapmıştı biliyorsunuz. Dolayısıyla ilk vardığı Guanahani adasının da adını İspanya Krallığı adına değiştirip San Salvador yapıyor. Bunu birkaç yere daha yaptılar zaten. Hatta bütün Güney Amerika'ya yaptılar diyebilirim. También exploró Cuba, Juana y Santo Domingo, la Española. Ne yaptı? Explorar fiili araştırmak değil mi? Küba, yani bizim bugünkü adıyla bildiğimiz Küba ve Santo Domingo'yu da araştırdı diyor. Bunların isimleri hakikaten değişti. Ee, Küba'nın adı önce Juana'ydı, sonra Küba oldu. Ee, Santo Domingo'nun ilk adı da La Española'ydı, sonra Santo Domingo oldu. Öyle değişe değişe bir hal olmuşlar. Biz orası çok da fazla bağlamıyor. Buraya ne gelecek o zaman? Şöyle gelecek. Bir bakalım. Bunu da kullandık. Buna F demiştik. Şurada bir tane kaldı. Şunu alacağız. Luego retornó a España y creyó que llegó a las islas cercanas al continente asiático. Sonrasında İspanya'ya geri döndü ve Asya kıtası yakınlarındaki adalara vardığını sandı, düşündü, inandı, değil mi? Hakikaten birinci seyahatinden sonra geri dönüyor ve evet diyor, ben Asya'ya yakın olan adalara vardım diyor.
Hizo tres expediciones más. Bunu hemen çevireyim. Üç tane daha araştırma e, gezisi yaptı. En su segundo viaje exploró las pequeñas Antillas, Puerto Rico y Jamaica. İkinci gezisinde e, Küçük Antilleri, Puerto Rico ve Jamaika'yı araştırdı. En el tercero descubrió la isla Trinidad y Venezuela. Üçüncüsünde, değil mi? El, şuradaki el ne yaptı? Buradaki viaje'ye gitti, değil mi? En el tercero, üçüncüsünde Trinidad ve Venezuela'yı keşfetti diyor. Şimdi sürekli araştırdı, araştırdı kelimesini yapmamak için, kullanmamak için tuhaf da olsa ne yaptı? Keşfetti kelimesine döndü ki biz de bunu bazen yapıyoruz Türkçe'de, değil mi? Gene aynı yapı en el cuarto, dördüncüsünde Bordeó América Central. Bordear fiilimiz var burada. Bu da yeni. Çok da kullanacağımız bir fiil değil aslında bizim günlük hayatta. Bordear. Bordear'ın bizim için iki anlamı var. Bir çevrelemek, çepeçevre çevrelemek. Bir de çok yakınına gelmek, çok yakınına varmak. Ee, ama günlük hayatta da çok kullanmayız. Aa işte ne bileyim bir yere gideceğiz, işte bilmem ne mağazasının çok yakınına geldik diye bordear fiilini kullanmazsınız. Ne yaparsınız? Estamos muy cerca, çok yakınındayız. Birebir çeviri kullanın, çok daha rahat. Konuyu amma dağıttım. En el cuarto bordeó América Central, bu durumda ne oluyor? E, dördüncüsünde Amerika'nın merkezine yaklaştı. Değil mi? Çok yakınına vardı. Devam ediyorum. Hasta el fin de sus días, Cristóbal Colón creyó que llegó a Asia. Hasta el fin de sus días, değil mi? Günlerinin sonuna kadar, pardon, son günlerine kadar. Burada biraz farklı bir yapı kullanmış. Bakın, hasta el fin de sus días. Sanki günlerinin sonuncusuna kadar. Biz son günlerine kadar yapısını kullanmayı tercih ederiz. Hasta sus finales días'ı da İspanyol kullanmaz. Veya hasta sus días finales'i hakikaten İspanyol kullanmıyor. Hasta el fin de sus días tamlamasını onun yerine çok tercih ediyor. Dolayısıyla bir yere not edin. Siz de bunu kullanacaksınız gerekiyorsa. Ne yaptı? Son günlerine kadar Kristof Kolomb Asya'ya vardığına inandı. Son boşluğumuzu da bununla dolduralım. Murió en Valladolid en mil quinientos seis sin saber que descubrió un nuevo continente, América.
bin beş yüz altı yılında Valladolid'de öldü. Sin neyi veriyordu bana? Tam konunun zıttıydı değil mi? O eksikliği verecek. Sin saber, bilmeksizin, farkında olmaksızın çevirisi burada daha güzel oturacak. Neyi bilmeksizin, neyi fark etmeksizin, yeni bir kıtayı keşfettiğini fark etmeksizin işte bin beş yüz altı yılında Valladolid'de öldü. Keşfettiği kıtaya da sonra Amerika adı verildi. Şimdi bununla ilgili çok böyle etrafta enteresan bilgiler var. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer sizin ilginizi çekerse memnun olurum. Şimdi bunlardan bir tanesi işte, e, Kristof Kolomb sefalet içinde, fakirlik içinde öldü falandır. Bu çok da böyle, e, gerçek bir bilgi değil aslında. Çünkü bununla ilgili herhangi bir belge yok. E, evet, çok fakir öldü şeklinde bir, e, söylenti var ama gerçekliği yok bunun. Bu peki nereden kaynaklanıyor? Bu şuradan kaynaklanıyor. Şimdi şu Capitulación de Santa Fe demiştim ya, Santa Fe Anlaşması. Bu anlaşmada e, Kristof Kolomb kraliyetle ilgili bir beraber onlar bir karşılıklı bir anlaşma yapıyorlar. İşte kraliyet diyor ki evet ben e, senin yolculuklarının sponsoru olacağım. Benim adıma yolculuklara çıkacaksın ve oradaki ganimetlerin de belli bir bölümünü alacaksın. E, yüzde on kadar bir anlaşma yapıyorlar galiba yanlış hatırlamıyorsam. E, ve bunun yanında tabii bir sürü bir sürü daha detaylar var. İşte onun hakları, işte kraliyetin hakları, şudur budur falan, işte geziyle ilgili diğer detaylar falan. Ama bir de böyle bir e, pay muhabbeti var. Kristof Kolomb e, seyahatlerinden döndükten sonra, özellikle son seyahatinden sonra e, Amerika kıtası diyeceğim artık hakikaten. Amerika kıtasında yaşanan yönetimsel problemler yüzünden Kristof Kolomb ve kraliyet biraz karşı karşıya kalıyorlar. Kristof Kolomb ve özellikle kardeşlerinin orada e, o yeni yönetimde yer alma istemeleri, oradaki hırsları ve oradaki kraliyetin hoşuna gitmeyen yönetim biçimleri e, bu iki tarafı hakikaten e, karşı karşıya getiriyor. Anlaşmazlıklar çıkıyor. Hatta Kristof Kolomb e, İspanya kraliyetine karşı dava açıyor. Benim haklarım verilmedi, işte e, anlaşma yerine getirilmedi şeklinde. E şimdi sen krala ve kraliçeye dava açarsan tabii ki ne olur? E, kral ve kraliçe seni yer, değil mi? Hani Türkçe <laughs> tabiriyle. Dolayısıyla e, evet orada bir irtibat yok. Ne denir ona? İtibarsızlaştırılma oluyor. İşte biraz gözden düşürülüyor. E, ve hakikaten bir çatışma oluyor aralarında.
İşte orada haklarını kaybettiği, mevkisini kaybettiği için orada bir düşüş var gerçekten ama bir sefalet içinde ölme durumu yok. Bir de niye Amerika Vespucci'nin adı verildi de, hatta Amerigo Vespucci'nin adı verilme, verildi de Kristof Kolomb'un adı verilmedi? Bunun da sebebi şu, Kristof Kolomb hakikaten dediğimiz gibi son güne kadar Asya'ya gittiğini iddia etti. As, ben Asya'yı buldum dedi. Hemen ondan sonraki yıllarda Amerigo Vespucci daha da araştırmalarını derinleştirebildi. Kıtayı daha da iyi e, haritaya dökebildi. Kristof Kolomb bunu yapamadı. O sadece adaları e, keşfetti o dört, e, dört gezisinde. Dördüncüsünde ana karaya vardı ama vardığının farkında değil. Çünkü çok da iyi bir haritacı değil. Amerigo Vespucci çok daha iyi bir haritacı ve dolayısıyla e, vardıkları yerin haritasını çok çok daha net bir şekilde çıkarabildiği için yeni bir kıta olduğunun teorisini ilk ortaya atan Amerigo Vespucci'dir ve e, o oranın haritasını çıkararak da hakikaten kanıtlayabildi ve dolayısıyla e, Kristof'un değil Amerigo Vespucci'nin adı oraya verildi. Böyle de yan bilgiler veresim geldi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki ders görüşürüz arkadaşlar.